Dose'un yok mu? Daily Dose of Valorant diye bir şey var mı acaba? Aa, varmış gerçekten ama bunlar da 15 dakika arkadaş, bu ne ya? Yok mu böyle izleyecek bir şey? Ben de uyanayım hem. Yeni uyandım geldim. Ben de bir kendime gelirim hem. Saçlarını düzgün bir şekilde nasıl uzatabilirsin? Bilmiyorum ki, ben yıllarca kestirmedim biliyor musun? Hiç yani kuaföre bile gitmemiştim yıllarca. O yüzden düzgün bir şekilde nasıl uzatılır hiçbir fikrim yok. Aha. Abi ne izlenir ki ya? Böyle bir gaza gelmek istiyorum sadece, anladın mı? Scream'in falan bir şey yok mu? Scream. Scream'in böyle yeni bir frag movie'si falan bir şey yok mudur acaba ya? Yok. Scream, ha, highlights ver abi, highlights ver ya. Bu adamın oyun tarzı beni böyle açıyor güne. Ver bana Scream bir şey ver ya. Hah. Kral Crosshair'ın şeyini de büyütmüş, noktasını da büyütmüş. Çok şişko olmuş ya Crosshair'ı, beğenmedim bunu.
Let's go, baby. Let's go, my brother. Why you picking right now? Tell me.
Beğenmedim bu cross'unu ha. Bu adamda da şey var. Aylarca değiştirmiyor bir cross'u.
Let's go.
BBL'in maçında Modroom'a gel beraber, olur olur. Uyar bana. BBL maçını birlikte izleriz ya. Bu adam da Phantom oynuyor. Hiç
Look at this bitch, bro.
Phantom oyuncusu değil normalde ama. Ladif daha bir şey diyeyim mi? Ladif'in oyunu bana öyle çok şey gelmiyor ya. Yani başka bir Raze'ci çocuk vardı ya Flights diye. Onun oyunu bana daha böyle şey çılgın geliyor.
Guys, you wanna see something crazy?
Ladif çok standart oynuyor bence. Ladif niye o kadar gazladı sizi? Herkes Ladif'ten çok gazlı. Bence Flights daha iyi. Scream Arap olmuş diyorsun da abi Scream zaten Arap. Öyle bir durum var. Ses az. Of ya. Yine fulleteceksiniz bana sesi, kendimi duyamayacağım. Bu adam da yaşlandı ha.
Give me fast.
O eski oyunu yok yani.
Fast like Furious.
Moseley'cim hoş geldin.
Look at this brimstone, bro. What the f is that brimstone doing?
<laughs>
This is never working, guys, in the official match.
Scream benim gibi mağara adamı oldu.
I'm telling you.
Evet.
This is ranked. Ranked style, bro.
Oh, one vent, one vent. Sage is coming vent.
On the wall.
<laughs>
Guys, what is this tactic?
James Tanki güzel bir marka değil abi bu arada.
Heaven, heaven, yeah, yeah.
Ya bir kulaklıklarını kullanmıştım, bayağı kalitesizdi.
Allez, allez, go, go, mais.
Abi Scream kral, bunlar highlight değil ki. Bir tane vurup öldüklerini koymuşsun hep. Aa. Kral vurup bir tane vurup ölüyor kral yani. Yaşlanmış artık ya. Yaşlanmış, yaşlanmış. Cık. Olmuyor, yaşlanmış. Yapacak bir şey yok. Aha Imorok.
Gösteriyor, izle şimdi.
Oy.
Ama kapattılar, kırdılar.
Imor ne kadardır oynuyor ya Valorant'ı? Oy. Helal. Buranın sens algısına iyi alışmış ha.
Bak hemen bir tane müzik açıyorum arkada.
Ne zamandır oynuyor Imor Valorant?
Frag Movie.
Nerenin çalışanı kuzen?
Lan?
Bak Frag Movie müziği açtım.
Ha, okey. Ama müziği de tabii kapatmış. Okey, olsun olsun, problem yok. Muhtemelen YouTube kıstı müziği.
Ananı s**eyim.
Ha ha ha. Oy.
Oğlum ne?
Oy.
Helal. Güzel güzel. Arada troll için giriyor. Ha, anladım. Anladım. <laughs> Başarılı. Son derece başarılı.
Ruski.
What?
What?
Ne? Ne oldu? Dur bakayım. Oo, okey.
What?
What?
Küçük bir Valorant moment yaşanmış.
Cheating.
<laughs> Yok lan, hile falan değildi bence.
Oğlu seni.
Ulti atsan.
Only one, only one on B.
No one mid.
Ha, arada oynuyor, anladım anladım. Böyle bir şey yok bu arada. Ben şu kamerayı şöyle, şöyle alayım en iyisi. Böyle kurtaracağız herhalde. Nice one.
Ya sen ne diyorsun ya? Yapıyor muyum bu sporu ha?
Karambit mi Deli Pop mu? Karambit. Başarılı diyebilir miyiz? Verimli bir yok.
CT'ye atacaktım ben bu.
Manzara bakabiliriz duruma göre. Duruma göre bakarız.
A main, A main, A main.
Ya bu kim be? Selamun aleyküm.
A main.
Still on left.
Ne şov yapıyorsun lan? Ne şov yapıyorsun lan? Tarayıp da vururdun. Şovcu musun sen?
I like that.
Hareketlere bak. Ha, alev koymuş lan bir de bu arada.
Side indi.
80 race.
Oy.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, Tekvan benim oyunda ilk yaptığım cross'u şey yapmış. Oy. Reyna geçmiş ha. Normalde Jet oynuyordu Teko.
Sakin.
Nasıl lan? Oğlum adam bombayı kapalı mı koyuyor?
Dönüyor bir de Armut.
Bomba niye kapalı?
Oy. Adam cezalandırdı bütün kapalı kuran takımı. Helal.
Bro why?
Peki depresif bir ortam diyebilir miyiz? Abi ben karanlıkta bilgisayara bakamıyorum biliyor musunuz? Böyle karanlıkta bilgisayara bakarsam aşırı başım ağrıyor. Yani ışığın açık olması lazım ben bilgisayar kullanırken. Bir de depresyona giriyorum ya. Kral ışığı aç. Helal. Oy. Helal be kral.
Arkadaşlar Yoru'yu böyle oynuyorsunuz. Yoru fıçı fıçı.
Nice.
Bu adam hile lan galiba chat. Emin değilim ama.
Sanmıyorum ya. 13-3 bu arada. O elo'da 13-3 maç bitirmek çok rahatlatıcı ya.
Hakan!
<laughs>
Onunu yorayım.
Başarılı.
Onunu yorayım.
Son derece başarılı. Kral ses de olsaydı. Hah. Helal.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Diğeri nerede?
Helal. Başarılı. Bu Raze'e havada uçarken ki havada uçarken ki şu Fuse sesini ne zaman eklediler ya?
2.
Ne oluyor?
Bıçakla kaçıyor. Ne oluyor? Kuşak. Kuşak yükle.
Helal.
Evet.
Biri sağında bu arada.
Dostlarımı yok edemem.
Aha.
Onu vurma. Öldür onu. Öldür lan.
Kral adamlara sık. NT NT çok güzel.
Silah baklı kaldı beyler.
4 kişi.
Apa benim şeyi görüyor musun?
Ne oluyor ya?
Oğlum silah
Ya abi bu oyun niye böyle ya? Niye düzgün yapamadınız bu oyunu ya? Of. Bana da oluyor bu bu arada. Bilerek yapmıyor. Gerçekten bug'da kalıyor da böyle oluyor.
Jet go back. No no no.
Son güncelleme anladım. Helal. Hayatımda asla şu Jett'i istediğim gibi oynayamayacağım ya. O videodan sonra bir daha denemeyeceğim Jett'i bu arada.
Bir düşman kaldı.
Ace.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa. Helal, helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alamaz ki bu.
Ne oluyor ya?
Oha kanka.
Okey.
Buradan pikleyebilirdik Reza.
Ne görecekler ki?
Görüş sağlıyorum.
<laughs> Başarılı bir ok. Kare cross nasıl sence? Bilmem ki. Denemedim hiç. Oy.
Üst geldi.
Bir vuruşta ultiyi açtı reis. Helal.
Bot main.
Sen onda. Görünsün.
Gerek yok oğlum ya. Al ver ver. Al, hadi.
<laughs> Oh be adam.
Sağında.
Aa nasıl geçmiş ha oraya? Helal aldı.
Kim oldular lan? Ağır trollemişiz.
13-11 bitirecek ya bu omun. Belli yani. Helal be sana. Helal kral. Kral gameplay.
Girdi neredeyse. Duvardaki oyuncuyu biliyorlardı. Denediler diyor. İşte çok güzel bir
Oha!
Geliyorum ben de. Helal. Helal sana da.
Keeper'ın ne kadar sakin ve tutarlı bir aim'i var ya. Okey. Adam arkada ilahi dinleyerek. Aha Çınar 4v1. Allah. Okey. Okey. Ah be, diğerini vuramamış halde. Tüh.
Helal. Terto diyebilir miyiz?
Kes!
<laughs> Gülmekten. Oy! O ne ha? Çılgın. Videonun tamamını izlemek isterseniz sizlere salladım. Güzel güzel. Güne böyle ısınmayı seviyorum ya. Mental olarak böyle hazırlanmayı seviyorum güne. Of, bugün her şey yolunda gitsin de 3 winle kapatalım ya. Başka bir şey istemiyorum gerçekten galiba.